Evet değerli izleyiciler, programımıza başlamadan önce bazı ürünleri gösterelim. Ee, Zonguldak'tan gelen bizim oranın kendi ürünleri var. Gördüğünüz gibi Zonguldak, e, Cem Küçük diye şöyle bir forma var. Şöyle göstereyim bunu da. E, Elcab Kablo diye gençler şöyle görüyor. Elcab Kablo. Önce bunu bir göstereyim, ne olduğunu birazdan anlatacağım değerli izleyiciler. E, Elcab Kablo ZONSİAD Başkanı Necdet Tıskaoğlu sosyal sorumluluk projesi kapsamında amatör küme ve futbol takımı satın almıştı. L C Kablo Zonguldak Gençler Birliği Spor Kulübü ve gençleri büyük takımlara ve milli, e, milli takıma sporcular vermek değerli izleyiciler. U on bir ve U on iki yaş grubundan Rüzgar Akyüz, Yiğit Ali Gökmen, Abdullah Yasin Oral, Buğra Eyüp Verimli, bu isimleri on yıl içinde milli takımda göreceğiz diyor. Yine şöyle şunu da göstereyim. Bakın e, Zonguldak İl Özel İdaresi Feneri iki bin yirmi iki gördüğünüz gibi ve böyle yöresel ürünler var. Ve Zonguldak Ticaret Odası Başkanı e, değerli izleyiciler e, Sayın Metin e, Demir de kadın kooperatiflerin üret, e, ürettiği ürünleri göndermiş. Şöyle bakın e, görüyorsunuz çilek reçeli. Burada hepsi e, gördüğünüz gibi e, karadut var, üzüm var. Hepsi burada gördüğünüz gibi. Evet, teşekkür ediyoruz değerli izleyiciler. Hem Necdet Tıskaoğlu'na hem de Zonguldak Ticaret Odası Başkanı Metin Demir'e bu ürünleri gö- bize gönderdikleri için e, diyelim. Bir de böyle bastonumuz var, onu da göstereyim. Buranın bizim Zonguldak'ın zaten en bilinen ürünlerinden bir tanesi bu baston. Onun için de tekrar Necdet Tıskaoğlu'na teşekkür edelim.